Oy güzellik.
Kızlarım. Ne getirdiniz bana da verin.
Selamlar, şimdi okula geldik. Bizim klasik son birkaç videodur başlangıç olan kahvaltı aşamasındayız ve bir tane kedomuz var.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay, ay, hayır, hayır, yiyemezsin onu. Yiyeceksen bekle vereyim. Aa.
Annem çay o. Ay saldırdı. Ben işte bu yüzden kendi kedim harici kedilerden korkuyorum.
Ay, yiyeceğim mi bunu?
Yiyebilir mi? Soğanlı dereotlu bir şey. Yedi.
Yedi lan.
Vallahi yedi.
<laughs>
Yani ne diyeyim. Neyse biz kahvaltımızı yapalım. Bugün çekmeyeyim mi falan diye düşündüm. Sonra dedim ki evde çekim. Mesela dedi ki evde çekme de hep aynı şeyler oluyor. <laughs> Neyse bugün hava yağmurlu ve biz kışı getirdik. Ben çizmemi giydim. Melisa da böyle bir kombinle bugün bizi karşıladı. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra en korktuğumuz ders sınavı oraya koyma.
Aşkım oraya.
Sınavı bizi en zorlayacağını düşündüğümüz derse gireceğiz. Bilmiyoruz. Bu arada teleskopik maskara aldık geçen gün Melisa'yla. Onu sürdüm. Nasıl? Bence pek bir farkı yok bu arada.
Güzel.
Yani güzel de hani ayırıyor da diğer rimeller de yapıyor bunu.
Ayırmış.
Hani bu kadar abartılma sebebi.
Ama bu akmıyor.
Ha, akmıyorsa benim için çok iyi bir şey bu arada. Benim hep akıyor çünkü.
Ya ben de akmıyor bu.
Hadi bakalım deneyeceğiz yani.
Aşkım çay içmeyeceksin herhalde kedo.
Böyle kirpiklerim göstereyim.
Aa.
Böyleler. Evet, okuldaki kedileri delirten kız yine bir kediyi eline geçirmişti.
Aşkım dur, aşkım dur.
Abo. Ay çok korkunç.
Salak ya.
Hanımefendi neden hayvanları delirtiyorsunuz?
Senin kapıya böyle yapınca çok mutlu oluyor, oynuyor. O oynamaz.
Bu vahşi bir kedi.
Bak.
Şimdi dersten çıktık. Ee, hocanın yanına gideceğiz. Benim bir devam durumum vardı hoca. Yani.
Of Ece seninle mi uğraşacağım?
Ya boş yapma ya. Yani sistem ya sistemsel ya da hoca hani yanlış giriyor. İşte şimdi boş sadece yediye çıkan bir asansöre bindik.
Okulun tek zekileri biz oldu.
Vallahi diğer asansörler çalışmıyor çünkü.
Evet, biz buna binip bir alt kata inip gidiyoruz.
Evet. Buna biniyoruz. Sonra bir alt kata yürüyerek merdivenlerden iniyoruz terasa, teras kafeye gitmek için. Bu arada aklınızda bulunsun. Fakültedeki bir tane asansör sadece yedi ve sıfır arası gidiyor. Ee, zemin kattaysanız falan böyle o asansörle yediye çıkıp bir kat inmeniz zaman kazandıracaktır size.
Bu fakülte hackleri.
Aynen. İletişim Fakültesi hack bir. Öyle. Şimdi bunları bırakacağız. Sonra hocanın yanına gideceğiz. Bakalım bakalım. Evet, normalde benim bugünkü kombinim böyleydi. Hani botlarım, Atkım ve şemsiyem. Ama okula gelince çıkardım üstümdekileri. Yani bunu. <laughs> Şimdi onunla böyle bir tık dalga geçmek için hani şey vardır ya, işte iki damla yağmur görünce kızlar hani kahve storiesine falan koşarlar. İşte <laughs> Melisa yine fotoğraf peşinde. Şimdi boş bir koridor bulduk. Böyle. Burada çekim falan yaptık. Hocayla konuşmaya gideceğiz. Öyle. Bu arada çantamı göstereceğim. Bu çanta şeyden kazandım. Ee, Begüm Kabataş bir hediyeleşme yapıyordu. Orada işte beğendiğiniz ürünleri benimle paylaşın dedi. Ben de bu çantayı yapmışım. O çok öneriyordu. Ve bana hediye gönderdi. Eğer bir gün olur da önüne düşerse... Ay bir dakika, tipimi düzelteceğim. Bir gün olur da önüne düşerse eğer bu video. Buradan da teşekkür etmek istiyorum. Zaten Instagram'dan iletişime geçtik. Öyle. Şimdi biz hocayı bekliyoruz. Bu arada çanta o kadar büyük ki. Hani isteyenler olursa linkini falan atarım. Bu atkıyı falan içine sığdırıyor. İçinde işte poğaça, normalde işte şemsiyem, kameranın kutusu, işte kitaplar, cartlar, curtlar bir sürü şey var. O yüzden üniversite için bence harika bir çanta. Çanta tanıtımı, çanta tanıtımı. İki tane böyle şeyi var. Kolu var, bir kısa bir uzun. Böyle yani bayağı geniş. Buradan çıt çıtları falan da açılıyor. Daha da genişliyor bu arada. Öyle yani biz şimdi hocanın yanına gideceğiz. Böyle. Değil mi Melisa? Evet hocam, hadi be. Bu arada şu an altıncı kattayız ve aşağısı orman gibi. Aşırı iyi. Burası ne ormanı Melisa?
Belgrad Ormanı'nı sağda görebilirsiniz. Yok, solda görebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. O kadar.
Bu kadar bilgi gelmedi aklıma. <laughs> Daha fazla.
Belgla, Belgrad.
Belgrad.
Belgrad ormanlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel, bura okul falan mı acaba? Okul binası gibi şura.
Hayır, burası e, milattan önce kalma bir.
Aa, yağmur nasıl yağıyor? Azıcık hüzünlü bir sahne çekelim. <laughs> Üniversitenin son senesi.
Aa, çok kötü.
Öyle. Ya öyle bir arkadaş seçin ki her dakika yanınızda olsun. Onu ilgilendirmeyen bir konu ama hocayla görüşmek için benim yanımda gelin.
Mecbur geldik neyse. Hocam bir çayınızı iç.
Evet. Şimdi gidiyoruz. Sonra da terasta mı otururuz?
Teras diye altı gideriz. Kızın yanına gideriz. Kızlar neredeyse.
Ay dudağım çok kurumuş.
Dur. Aa.
Altıgene gitmeden önce bir daha bir şey yaparız.
Geliyorum kızım.
Dudağıma gloss süreceğim. Çok kurumuş çünkü. Neyse biz artık gidelim hocanın yanına artık. Selamlar bebişler. Sizi en son nerede bıraktım bilmiyorum. Büyük ihtimalle dersten çıktık. Sizle görüştükten tamam hatırladım. Sizle görüştükten sonra kızlarla altıgene gittik. Yani Melisa ile gittik. Berra geldi. Merve geldi. Sonra Firdevs geldi. Biraz oturduk. İşte çay falan içtik. Sonra derse gittik. Sonra dersten eve geldim. Şimdi çok yağmur yağıyordu. Açamadım. Eve geldim. Şimdi dün hazırladığım yemekleri biraz bölüp küçük tencerelere o şekilde e, Tekrar ısıtacağım, yiyeceğim. Yani şu an pek aç değilim. Su söyledim, suyum bitmek üzereydi. Şimdi onları böleyim ben. Sizi şöyle çevirsem. Okey. Yani bulaşık falan yıkadım. Onları da çok takmayın. Şurada sarı bezim var. Kaybolmadı ama olsun. <laughs> Bu arada küçük iki tane tencerem var. Birine çorba koyayım, birine makarna koyayım, birine de bir tane de küçük tavaya yemek koyup ısıtayım. Bence okey. Normalde hep böyle büyük tencereyle ısıtıyordum tekrardan. Bir gün Meysa bana dedi ki sen salak mısın da hepsini büyük tencereyle ısıtıyorsun. Git dedi küçük tencereleri bölüp öyle ısıt dedi. Çünkü öbür türlü ve iki günden sonra yemiyorum ben yemek kalırsa. O yüzden şimdi küçük tencerelerimize bölüp bölüp öyle yiyeceğiz. Bugün çorbam da var. Yani normalde pek yapmam. Ama dün canım çekti, yapayım dedim. Evet, şimdi yemeklerimizi bölelim. Şu suyu bir kenara alalım. Bu arada ben akşamları artık ekmek yememeye başladım. Bu da böyle bir bilgi. Çok umurunuzda mı bilmiyorum ama şöyle biraz daha çevirip yaklaştırsam. Önce çorba. Bu arada çorbaların yani soğuduktan sonra, dolaba koyulduktan sonra suyu çekmesini anlamıyorum ben. Yani her türlü tekrar sulandırmamız gerekiyor. Makarnamız hazır. Ay ya. Ne yapayım baba, eve geldim. Yemek ısıtacağım. Sen ne yaptın? Evet. Şimdi bunlar biraz ısına dursun kendiliğinden. Annem hep bana şey der. Ay bir dakika, çok karanlık oldu. Salona geldim şimdi. Annem bana hep şey der. Ne der? Heh, yemekleri ısıtmadan önce, yani buzluktan, yani buzdolabından çıkarıp direkt ısıtmadan önce biraz çıkar, kendi kendine bir ılısın, öyle ısıt der. O yüzden şimdi hemen ısıtmıyorum onları. Biraz böyle kendilerine gelsinler, sonra ısıtacağım. Yemeğimin ısınmasını bekliyorum. Bu minik cadı hap içiyor hala. Ona hapını falan içireceğim birazdan. Öyle bir de su söyledim. Suya para atmam gerekiyor. Nakit olmayınca I B A N''a atıyorum. Çok konuştum. Yemek yerken ben sizi tekrar açarım, bir güncellerim. Evet, şimdi yemeğimizi yiyoruz. Çorbamı içtim ben. Orayı göstermedim. İşte yemeğimi yiyip çok iç açıcı görünmüyorlar ama. Jet Sosyete izliyorum. Evet.
Sonrasında ne yaparım bilmiyorum. Sonrasında görüşürüz. Bu arada çay içmeye taktım. Son birkaç gündür. Belki çay içip biraz ders çalışabilirim. Selamlar. Şimdi yemeğimi yedim. Biraz dinlendim. Hatta bayağı dinlendim. Saati dokuz buçuk ettim dostlarım. Şimdi Melisa ile şey konuşuyorduk. Bir tane böyle essay yazmamız gerekiyor bir sınavda. Onu hani önceden yazıp hani şey yapacağız yani. Biliyoruz konuyu. Yazıp deneyeceğiz. Ben onu ezberleyeceğim tabii. Ee, sonrasında sınavda tekrar gidip yazacağız onu. Onu şimdi mi başlasak diye düşündük. Biraz da tam hangi iki tane soru var. İkisinden birini seçip yapacağız. İkinciyi bilmiyorduk. Birincideki saat dokuz buçuk. Yani şu an kafamız basmaz büyük ihtimalle. Ben de dedim ki büyük ihtimalle Melisa da aynısını yapar. Melisa'cığım videomda şu an olmasan bile bak hep varsın. <laughs> İşte e, şimdi o yüzden internet haberciliğinin dersinin notunu temize çekmeye başlayacağım. Bakalım. Ay çok heyecanlıyım ya. Hiç çalışmak istemiyorum. Son senem. Lütfen böyle çok zorlanmadan rahatça geçireyim gideyim. Hep böyle son haftaya bırakıyordum ben. Yine son haftadayız da. Bardağım nasıl? Bir ara yazın Mudo'dan almıştık herhalde Melisa ile. Çayımı farklı bardakta içeyim dedim. Çay yaptım da kendime. İşte ne diyordum ya? Ha, hep son haftaya bırakıyordum. Yine son haftadayız ama bu sefer yazıp hani iki güne falan böyle notları bitirsem diye düşünüyorum. Yazmam gereken notları bu arada. Başka şeyler var. Öyle yani biraz stresliyim. Ya artık okul bitsin ve böyle son lise sondan beri online eğitim öğrencisi oldum. Yani üniversiteye bir türlü adapte olamadım. Özellikle bu ders dinleme ve sınav konusunda ki bugün kızlarla şey konuştuk. Hani odak süremiz çok az bizim. Ben video izlerken internette hani sevdiğim bir YouTuber falan bile olsa veya dizi de olsa İlla telefonla uğraşıyorum. Hani hiçbir zaman sadece bir şeye odaklanıp yapamıyorum. Mesela not çıkarırken sadece not çıkaramıyorum. Bir yandan bir şey dinleyip hani izlemiyorum, dinliyorum, bir ses oluyor. Ondan sonra not çıkarabiliyorum. Va ne diyeyim, Allah kolaylık versin bizlere gençler. Bence de tek değilim bu konuda. Özellikle son yıllarda bence bu daha da arttı diye düşünüyorum. Ve artık ders çalışmaya başlıyorum. Sadece bu açıdan çekmeyeceğim. Farklı açıdan da çekmeyi planlıyorum. Azıcık böyle yenilikler yapmaya <laughs> çalışıyorum. Bir de sınav haftasında da video atabilmek için böyle çok azimliyim. İnşallah atabilirim. Bilmiyorum atabilir miyim, emin değilim. Belki sınav haftası bir video falan gelebilir veya hiç gelmez. Bilmiyorum, söz veremiyorum şu anda. Net bir şey yok yani ortada. Bakalım. Bakalım anacığım. Hadi bakalım. Öpüyorum sizi. Ben ders çalışmaya başlıyorum. Arkada da YouTube izliyorum falan filan.
Evet dostlar, ben notlarımı temize çektim birazını. Yani iki üç haftalık kadar çektim. Ay gözlerim artık ağırlaştı. Artık uyumak istiyorum. Yarın erken dersimiz var. O yüzden ben makyajımı silip uyuyacağım. Bu arada rimeli gündüz şey demiştim, hani diğer rimellere benziyor demiştim ama Melisa'nın dediği gibi akma yapmadı. Normalde bu saatlerde benim gözümün altı böyle panda gibi olur. Şu an çok iyi durumda. Bir de size çay içtiğim bardağı söyledim ya, o şeyden değil, Mudo'dan değil, English Home'dan almıştım yazın. Hata yapmak istemiyorum bu konuda. Onu söylemiş olayım ama şey dedim, Mudo'da da çok benzerleri var bu arada. Şimdi ben yani makyajımı falan silip yavaştan uyuyacağım. Videoyu da burada kapatmayı düşünüyorum açıkçası. O yüzden umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Ee, kanalıma abone olup e, videoma yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir de beni TikTok ve Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Hoşça kalın.